Muğla'nın Yatağan ilçesindeki Stratonikeia Antik Kenti'nde kuzey ve batı caddeleriyle Roma hamamının ardından tiyatro alanında yürütülen kazılarda da çalıştığı belirlenen yaklaşık 2250 yıllık kanalizasyon sistemi bulundu. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Gladyatörler Şehri olarak bilinmesinin yanı sıra dünyanın en büyük mermer kentleri arasında gösterilen Stratonikeia'da 1977'de başlayan kazı çalışmaları devam ediyor. Helenistik Roma ve Bizans'ın yanı sıra Anadolu beylikleri Osmanlı ile Cumhuriyet dönemleri için de önem taşıyan antik kentte yılın 12 ayı süren kazılarda birbirinden kıymetli eserler gün yüzüne çıkarılıyor. Stratonikeia Antik Kenti Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Bilal Söğüt, Karya bölgesinin en önemli kentlerinden Stratonikeia'nın Anadolu'nun yerli halkı Karyalılar ve Leleglere ait bir yerleşim yeri olduğunu söyledi. Antik kentin tiyatroyla birçok bölgesinde hem kazı hem konservasyon hem de restorasyon çalışmalarını sürdüğünü belirten Söğüt, bu alanda klasik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait yerleşimlerin olduğunu kaydetti. Yürütülen çalışmalarda birçok yapının ortaya çıkarılmasıyla tarihin canlandırıldığını dile getiren Söğüt şunları söyledi.
Düşünün, 2250 yıl önce burada, 2200 yıl önce buradaki düzenlemelerde tiyatronun altındaki kanalizasyonda içinde yürünebilecek kadar büyük bir kanalizasyon yapmışlar ve tiyatronun suyunu diren etmişlerdi. Onun için inanılmaz mutlu olduk. Bence arkeolojinin güzel tarafı bu.
Söğüt, tarihi alandaki şehircilik, yerleşim ve yaşam izleriyle ilgili bulguların kendilerini heyecanlandırdığını belirterek şöyle konuştu.
Biz daha önce Kuzey Şehir Kapısı'ndan itibaren Kuzey Cadde'de, Batı Cadde'de, Roma Hamamı'nda kanalizasyon sistemi kurmuştuk. Kütüphanede bulduk ve onların hepsi caddelere bağlanıyor. O caddelerde birleştikten sonra kanalizasyon sistemi mesela dereye doğru yönelip oradan kenti hiçbir rahatsızlık vermeden boşaltıyordu. En son yaptığımız çalışmalarda tiyatronun üst kanal sistemini biz bulduk. Alt kanal açıkçası uzun zamandan beri araştırıyorduk. Bu sene de yoğun bir Geleceğe Miras Projesi kapsamı çalışmalar da yürüttük ve burada kanala en son geldik geldik hakikaten bir bitti zannettiğimiz derken yağmurda bir geldiğimizde kanalizasyon sistemi çalışıyordu ve tiyatronun tüm KVA'sında o toplanan sular kanalizasyondan geliyor ve buradan halen daha bugün yapılmış gibi ve kanal sisteminde devam ediyordu.